Yıl bin dokuz yüz altmış üç. Nazi Almanyası on sekiz yıldır Avrupa'nın tek hakimi. Ama bu bir barış değil. Bu sessizlik, baskının yankısıdır. Berlin'de sabah olur. Sokaklar temiz ama bomboş. İnsanlar göz teması kurmaz. Çünkü yanlış bir bakış ihbar sebebi olabilir. Her köşede dev ekranlar, Führer'in sonsuz konuşmaları. Kimse dinlemiyor ama herkes izliyor gibi yapmak zorunda. Bir Yahudi kadın sahte kimlikle temizlik işinde. Her sabah metroya binmeden önce çantasını açar çünkü kontrol noktaları asla eksik olmaz. Birkaç kelime fazla konuşursa bir çöp tenekesinden çıkan asker onu götürebilir ve geri dönmeyebilir. Sokaklarda Slavlar etnik işaretlerle tanınır. Kol bantları renk koda sahiptir. Yeşil, yeniden eğitime uygun, kırmızı, tehdit. Sarı, gözaltında. Gözaltı demek, günlerce sorgu veya sadece kaybolmak. Çocuklar okula giderken tek bir kitap taşır. Kutsal ırkın tarihi. Sorular yasaktır. Derslerde sadece ezber vardır ve bazen bir sandalye boş kalır çünkü bir öğrencinin ailesi zararlı fikirler taşımıştır. Müziğin notaları susturulmuş. Caz yasak, blues unutulmuş, sadece marşlar. Ritmi olmayan bir dünyanın yankısı. Paris'te gizli bir sokak altı galerisinde bir sanatçı elinde kömür kalemle duvara çizer. Direnişi betimler, her çizgisi canını ortaya koyduğu bir isyandır. Bir Afrikalı bilim insanı Alman üniversitesinde zorla genetik testler yürütmeye zorlanır. Aksi takdirde ailesi sınır dışı edilir. Ama ailesi zaten iki hafta önce kaybolmuştur. Haberi yeni alır. Kamplarda hala fırınlar çalışıyor. Ama artık kimse sorgulamıyor çünkü korku düşünme yetisini bile çürütmüştür. Amerika'da ise Nazi Partisi'nin yan kuruluşu kurulmuş. İngilizce marşlar, Hollywood'da Nazi temalı kahramanlar, üstün ırk artık ticari bir marka. Ve dünya boğazına kadar çamura batmışken bir radyo sesi geceleri fısıldar, geri alınabilir. CtrlZ, tarihin karanlık satırını silmeye bir umut, bir kıvılcım, bir satır arası. Tokyo'dan gelen şifreli sinyal, bir zaman bilimcinin hayatı pahasına yolladığı mesaj. Sadece üç kelime, tetikleyici hazır durumda. Kuzey Afrika çöllerinde bir grup kaçak, eski bir füze sığınağında buldukları teknolojiyle Nazi haberleşmesini sabote ediyor. Ve her gece dünyanın dört bir yanına umut kodlu mesajlar yayıyorlar. İnsanlar artık sadece korkmuyor, artık hatırlıyorlar. Ve hatırlamak direnişin ilk adımıdır. Bir çocuk evinin duvarına küçük harflerle yazıyor. Zaman geri alınabilir. Yanına bir işaret bırakıyor. Bir ters çevrilmiş Z harfi. Ve her yeni çizilen Z bir umudun daha doğduğu anlamına geliyor. Belki de gelecek henüz kaybedilmedi. CtrlZ History tarihi yalnızca anlatmaz, onun geri alınabileceğini hatırlatır.